Unutulmuş Ortaçağ köyünün sessizliğinde, ay ışığına karşı yükselen eski bir kilise. Çan kulesinin tepesinde tek bir beyaz baykuş duruyor. Kıpkırmızı gözleriyle geceye bakıyor. Köylüler fısıldar, bu sadece bir kuş değildir. Yüzyıllar önce doğmuş bir lanetin taşıyıcısıdır. Geçmişin karanlığını kanatlarında taşır. Derler ki bu baykuş ötmez, çığlık atar. Sislerin arasında yankılanan sesi ölen bir çocuğun çığlığına benzer ve duyan herkesin kanını dondurur. Onun gözlerine bakan bir hayvan değil, ölmüş insanların yüzlerini görür. Sanki baykuş kanatlarının içinde kayıp ruhları saklar. Ve o baykuş bir evin çatısına konduğunda herkes bilir. Ertesi sabah o evin altında yaşayanlardan biri güneşi bir daha göremeyecektir. Ortaçağ Almanya'sında sisli ve uzak bir köyde beyaz baykuşların ölümün habercisi olduğuna dair bir efsane anlatılır. Yüzlerce yıl önce köyün papazı karanlık ayinler düzenler. Bir gece çağırdığı ruhlar kontrolden çıkar, kilisenin çatısı yüzlerce baykuşla dolar. O günden sonra köyde her ölümden önce gökyüzünde beyaz baykuşlar süzülür. Yıllar geçer, genç çiftçi Hans gece tarlasında baykuşlarla karşılaşır. Ertesi sabah ölü bulunur, köylüler korkuya kapılır. Genç rahip Elias laneti sona erdirmek için kiliseye girer ve dualar okur. Fakat baykuşlar geri döner, Elias da ölür, köy zamanla terk edilir. Her ölümden önce beyaz baykuşlar gökyüzünde tekrar görülür. Lanetin gölgesi köyün üzerinde asılı kalmaya devam eder.